Merhabalar herkese. Bugün ızgara tavuk tarifi vereceğim. 1 soğan, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber, tuz, sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt. Şöyle ekleyeyim. Sıvı yağ da koyalım. Soğanları siz rendeden de geçirseniz olur. Efsane tatlı ve çok güzel oluyor bu sos. Böyle hazırlayıp difrize de atsanız olur. Bir hafta sonra da 10 gün sonra çıkartın yiyin. Tadı harika oluyor. Tavuğa da geçmiş oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, ızgaralarım bir saate kadar dinlendi. Şimdi mangalımın üstüne koydum. Alt üst kızarınca pişecek. Şu an kokuyu duyamıyorsunuz ama muhteşem bir sarımsak soğan kokusu geliyor. Şiddetle tavsiye ederim bu sos kullanmanızı. Evet, ızgaram pişti. Şimdi tabaklara alıyoruz. Bakın şöyle lavaşlarım da. Tabii bu arada eşim ve oğlum çok yardım ediyor bana bu konuda. Ya bu sosu aslında bütün tavuk çeşitlerine yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Takip canlarım.
Ben.
Evet, şu an kızım geldi yanıma.
Evet, soframı hazırladım. Şöyle. Karnabahar salatam, kırmızı lahana salatam, patlıcan közlemesi salatam ve olmazsa olmaz tabii ki soğan salatam ve ayranım. Bize afiyet olsun artık.